Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber peynirli poğaça yapacağız. Gereken malzemelerimiz iki yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı şeker, iki adet yumurta ve bir yumurtanın sarısını şöyle ayırıyoruz. yüz yirmi beş gram margarin, çörek otu, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir miktar peynir, kabartma tozu ve alabildiği kadar da un. Margarinimizi oda sıcaklığına gelene kadar bekletmemiz gerekiyor. Sirkemizin içerisine kabartma tozumuzu atacağız ve aktifleştireceğiz. Baştan bir yumurtamızın sarısını ayırmıştık. Bunu kenarda tutuyoruz. iki yumurta beyazı ve bir yumurta sarısı olan kabımızdaki yumurtayı boşaltıyoruz. Bir çay bardağı ayçiçek yağımız vardı. Ekliyoruz. Bir çay bardağı yoğurdumuz ekleniyor. Fırınımızı alt üst açık, fan açık ve yüz seksen derece olarak ayarlıyoruz. Sırada tuz ve şekerimiz var. Tuz ve şekerimizi ekleyelim. Burada artık e, oda sıcaklığına gelmiş tereyağımızı ekleyelim. Sirke ve kabartma tozu karışımımız. Elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi artık aldığı kadar unumuzu eklemeye başlayalım.
Hamurumuzu kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğurduk. Epey de un ekledik. Hamurumuzdan istediğimiz parçalar büyüklüğünde böyle alıp şöyle yuvarlak hale getirip bezeler yapacağız. Şöyle elimizle açacağız. İstediğimiz kadar şöyle peynir şöyle ekleyelim. Ekleyip kapatacağız. Hamurlarımızı tepsimize nizami olarak dizdik. Şimdi üzerlerine ilk başta ayırdığımız yumurta sarısını ve çörek otunu ekleyeceğiz. Yumurta sarımızı şöyle sürdük. Çörek otumuzu ekliyoruz. Artık poğaçalarımız fırına verilmeye hazır. Tepsimizi fırınımıza yerleştiriyoruz. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç dakika kadar oldu. Artık poğaçalarımızı fırınımızdan alalım. Poğaçalarımızı e, soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra tadacağız. Poğaçalarımızı tabakladık. Bir tanesine bakalım şöyle. Bakın çıtır çıtır yumuşacık olmuş. Tadına bakalım, tadı harika. Umarım siz de dener, siz de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.